Abi bir gece mezarlıkta kal 500 bin like. Geldim arkadaşlar. Sağım solum her yerim mezarlık ve tek başıma kalacağım. Yanımda da çadır getirdim arkadaşlar. Bunun içinde kalacağım. Hadi bakalım, şimdi girişi bulmam lazım. Arkadaşlar şimdi girişi buldum ve giriyoruz. Yalnız ortalıkta hiç kimse yok arkadaşlar. Biraz sessiz olmam lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Mezar taşlarını okumamam lazım. Çünkü iyi olmadığını söylüyorlar. Şimdi yalnız çadırı nereye kuracağım ben? Bu çadır 8 kişilik olduğuna göre büyük bir alan lazım bize. Ama buralar çok dar gördüğünüz gibi. Ve ben mezarların üstünden geçmek istemiyorum. Nereden geçeceğim? Büyük bir yer yok. Başka bir yerden mi girsem acaba? Çok iç içe burası. Mezarın üstünden geçemem arkadaşlar. Ya çarpılırsam? O yüzden buradan çıkıyorum. Başka bir yer bulmam lazım. Arkadaşlar bir giriş daha buldum. Belki buradan istediğimiz yeri bulabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Buralar da çok dara benziyor ama bir yol yapmışlar. Sağlı sollu bir yol var. Burada. Yine mezarın üstünden mi geçeceğim? Ama tam ayağından geçeceğim galiba bu sefer. Şöyle. Şuradan geçelim. Şuradan. Bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Mezarın taşına basacağım. İnşallah bir şey olmaz bana. Bismillahirrahmanirrahim. Ya çok korkuyorum. Çarpılmam inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben buraya çadır kuramam. Gerçekten kuramam. Çünkü gördüğünüz gibi mezarlar iç içe. Mezarın üstüne kuracak halim yok değil mi? Yol kapandı gördüğünüz gibi. Yolun sonuna geldik. Çadır kurabilecek bir yer bulmam lazım. Buralarda çadır kuramam. Tekrar çıkıyorum. Çok dar arkadaşlar. Başka bir yer bulmamız lazım. Evet arkadaşlar farklı bir yer buldum. Buralar daha geniş yerlere benziyor.
Arkadaşlar geçen yayla mezarlığına gittim. Kapısından geri döndüm. Neden? Çünkü tek bir ışık bile yoktu. Korkudan altıma ettim. Ama burada ışık olduğu için çok fazla korkmuyorum galiba. Sadece çadırı nereye kurabilirim diye düşünüyorum. Aa, burası olabilir mi? Bilmiyorum, sığar mıyız? Biraz daha ileri bakacağım. Olmazsa tam buraya geliriz. Osmanlı mezarlığı. Bakın. Osmanlı mezarlığı. Görüyor musunuz? Dik taşlar var. Galiba bunlar Osmanlı mezarlığı. Ve ben de tam buraya çadırımı kurabilir miyim? Kamera var mı acaba? Sağda solda kamera var mı? Yok galiba. Buraya kurabilirim arkadaşlar. Bu çadırı buraya kuracağız. Bu benim ışığım. Bu benim tripodum. Bu tripodu kurmam lazım. Bir dakika. Bir gören olsa ne yapıyor bu deli diyecekler. Heh. Bunu da takalım. Evet, şimdi başlatıyorum. Arkadaşlar bu biraz benim için zor olacak tabii ki. Tek başına çadır kurmak hiç kolay değil. Tabii YouTube'dan videosuna da bakmadım nasıl kuruluyor diye. Umarım kurabilirim. Evet. Ha, nasıl kuracağım? Evet, şuraya bir çubuk sokuyoruz. Şuradan geliyor. Şuradan. Şuraya da bir çubuk sokuyoruz. Evet, anladım. Anladım. Çözdüm işi. Evet. Bu iş biraz zor olacak arkadaşlar. Çünkü ben hayatımda hiç çadır kurmadım.
Of, çadır kurmasam mı ya? Ben bu işi beceremem arkadaşlar. Çadır kurmaktan vazgeçiyorum. Bence çadır olmadan da burada kalabilirim bence. Dur biraz daha devam edeyim. Hemen pes etmeyeyim. Taşın altında kalmış. Çok zor. Yok, ben bunu yapamam. Hayır. Tek başıma hayatta yapamam. Çünkü hayatımda hiç çadır kurmadım ben. Arkadaşlar çadır kurmaktan vazgeçtim. Ben bunu hayatta kuramam. Çok zor. İmkansız. Çadırsız kalacağım. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ben şimdi bunu topluyorum. Tekrar yerine koyuyorum. Arkadaşlar kitap getirmiştim. Çadırda kitap okuyacaktım. Neyse bir yer buluruz bunu okumak için. Arkadaşlar ben çadırı topladım. Bir an önce gitmemiz lazım buradan. Başka bir yere geçmemiz lazım. Çünkü buradan çok garip sesler geliyor. Bu taşlar ne ya? Koluma bir şey takıldı. Koluma bir şey takıldı arkadaşlar. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Oha! Buraya yeni mezarlık kazmışlar. Yarın burada defin işlemi var galiba. Bu mezarlıktan dolayı mı ben takıldım? Bu taşlara takıldım, sonra şurada bir şey omuzuma takıldı. Çok garip. Bir daha oradan geçmeyeceğim. Orada bir şey var. Kitabı okuyacak bir yer bulmamız lazım arkadaşlar. Yani bu soğukta çadırı da kuramadım. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Ananı satayım, bu ne lan? Oğlum bu nasıl ağaç? Korkuluk gibi. Oha! Az kalsın takılıyordu kafam. Hı. Çok korkutucu. Sesler geliyor. Bu ne lan? Yaprakmış. Birileri geliyor arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz ama tam 3-4 kişi.
Oğlum nasıl sallanıyor lan onlar öyle? Oha, 6 kişi oldu. O ne lan? Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Bakın. Bakın buradan göstereceğim. Bakın. Gözüküyor mu? Aha, ortalar. Orta orta orta. Birileri geliyor. 4 kişi. Yok, 5. Hayır, 6. 6 kişi. Ne oluyor lan, bunlar peri mi? Bana bakıyorlar. Bana bakıyorlar. Şu anda garip garip bana bakıyorlar. Bunlar insan, peri değilmiş. Bakın. İnsan. İnsan bunlar. Peri değil. Arkadaşlar, bence ben bu gece burada kalmayayım. Ne dersiniz? Kalmış gibi sayar mısınız? Çünkü çadırı da kuramadım. Nerede kalacağım? Soğuktan öleyim mi? Bunu mu istiyorsunuz? Ya da korkudan? Gelmişken sevaba girelim değil mi? Biraz da şunları sulayalım. Biraz da yerleri sulayalım. Biraz da burayı sulayalım. Bence buraya çadır getirmek tam bir aptallık. Burada çadır kurabileceğini nasıl düşünürsün? Hem de tek başına çadır nasıl kurabilirsin? Akıl var, mantık var. Hayatında bir kere çadır kurmamışsın. Nasıl kuracaksın? En azından YouTube'u açıp videosuna baksaydın. Çadır nasıl kurulur diye yazsaydın değil mi? Salak kafa. Salak kafasın işte. Neyse, çıkışı bulabilsem biraz akıllanırım. Bakalım çıkışı bulabilecek miyim? Şuradan çıkabilirim ama gelmişken bir El Fatiha okuyalım değil mi? Evet, gelmişken şehitlerimize ve bütün ölmüşlerimize bir El Fatiha. Amin. Arkadaşlar benden bu kadar. Görüşmek üzere. 500.000 like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.